Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın şöyle orta kalınlıkta bir iple çalışacağım. İlk 3,5 numaralı şiş kullanacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Modelimiz 2 ve katlarından oluşuyor. 2 artı 2 diye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın ilmeklerimi atıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ilmekle başlayacağız arkadaşlar. Bakın.
Anne.
Efendim anneciğim.
Oldu mu?
Olacak. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle devam ediyorum. Modelimi kurmaya ilk sıramı ters olarak sıra sonuna kadar öreceğiz arkadaşlar.
Devam edelim.
Düz olarak sıra sonuna kadar öreceğim. Bakın bu şekilde bir sıra düz örmüş olalım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi modelimin ön yüzü burası olacak. Modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 ilmek ters ördüm bakın. 1 2 ilmek düz. 2 ilmek ters. 2 ilmek düz. 2 ters, 2 düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın bu şekilde 2 ters 2 düz olarak kurduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki bir ilmeğimi ters ördüm. Bakın bir ilmek ters. Yine burada da bu sıramda da 2 ters 2 düz. 2 ters 2 düz. 2 ters 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi bakın modelimin ön yüzüne geldim. Şöyle bakın 2 ters 2 düz belli olmaya başladı. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradan bir ilmek ters örüyorum. Bakın bir ilmek kenarda ters. Şimdi burada düz ilmeğimle ters ilmeğimi şöyle bakın düz üste gelecek şekilde, yani şu şekilde düz ilmeğimi ördüm. Bakın ikisini beraber örmüş olduk. Hem de düz ilmeğim üste geldi. 1 2 defa doladım.
İki ilmeğimi de bakın bu düzle yanındaki ters ilmeğimi de sola doğru örüyorum. Devam ediyorum. Bakın buradaki düz ilmeğimle yanındaki ters ilmeğimi sağa doğru ikisini beraber örüyorum. 1, 2 defa artırdım. 2 ilmeğimi de sola doğru beraber ördüm. Burada 2 ilmeğim var bakın. Sağa doğru artırıyorum. Pardon, sağa doğru kesiyorum bakın. Şimdi burada bir ilmek kaldığı için buraya iki defa dolamayacağım. Bir tane doluyorum. Ve düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar, şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyorum bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Bu aldığım bir tane ilmeğim var bakın arkadaşlar. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir düz. Bir ters. İki ters. Bakın iki tane ters ördüm. Aldığım iki defa doladığımız ilmek var bakın. Önce birinci ilmek doladığımı düz olarak ördüm. Bıraktım. İkinci doladığım ilmeği bakın şöyle çaprazından girip şöyle bakın içinden giriyorum. Düz olarak ördüm. 1, 2 ilmek ters. Bakın doladığım ilmeği bir düz. Bu iki defa dolamıştık. 2 ilmek düz olarak örüyoruz. Bakın. 1. Buradaki ilmeğimizi de ters öreceğiz. Yani şimdi düz örüyorum. Arka yüzünde düze terse çevireceğiz. Buradakini de düz ördüm. Şimdi arka yüzünde bu ilmeklerimi terse çeviriyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters,
Anne.
iki ters.
Şu kapıdan ses geliyor.
Bakın iki tane ters oldu. Bir düz, iki düz. Pardon arkadaşlar, burayı geriye alıyorum. Bakın şöyle söküyorum. Çünkü burayı düz öreceğiz arkadaşlar. Buradaki ilmeğimi düze çeviriyorum. Bir düz, iki düz. Bakın bu aldığımız ilmekleri arka yüzden ters örmüştük. Bakın bu sırada düz öreceğiz. Bu aldığımız iki ilmeği ters örüyoruz. Bakın düzlerim düz.
2 ilmek ters, 2 ilmek düz. Burada bir ilmek ters. Kenardaki bakın bu düz ilmeğim vardı. Bunu da terse çeviriyorum. 2 ilmek ters olmuş olacak kenarda ve kenar ilmeğim de düz. Yani şöyle bakın. Burada bir tane artırma yaptık. Yani kenarda kaldığı için arkadaşlar iki tane dolasaydık çoğalma olacaktı. O yüzden bir tane doladık. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramda yine düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum.
Ben tutayım.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Modelimizi kaydırıp ikinci modelimize başlayacağız arkadaşlar. Modelimizi kaydıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın burada şimdi iki tane düz ilmeğim var. Bu biri düz örüyorum. Bir tane düz. Şimdi burada bir tane artırma yapmıştık. Bakın şu en başta. Şimdi burada bir tane düz ördüm. Bir ilmek artırdım. Bu düzle yanındaki tersimi sola doğru beraber örüyorum. Şimdi burada iki tane bakın ters ve düz ilmeğim. İkisini şöyle sağdan soldan sağa doğru beraber örüyorum. Bir, iki defa artırdım. Buradan iki ilmeğimi de sola doğru örüyorum. İki ilmeğimi sağa doğru örüyorum. Bir, iki defa artırdım. Buradan iki ilmeğimi de sola doğru örüyorum. Bakın. Bir ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Yani bakın şimdi buradaydı. Bakın aralı ajurlarımız buraya kaydırmış olduk. Burada bu kenarda tekli yapmıştık. Şimdi bu kenarda tekli yaptık. Bir tane arttırmalı. Yani modelimiz çoğalıp böyle yana doğru gitmesin diye. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz. Bir ilmek ters. Bakın bu aldığım iki ilmeğim var. İki tane bakın doladığım. Bir düz aldım. Birinciyi bıraktım. İkinciyi şöyle çaprazdan giriyorum bakın arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde. Ve iki tane düz. Bir ters, iki ters, bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters. Bakın burada şimdi bir defa dolamıştık. Bir ilmek düz.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bakın çok güzel, çok hoş duran bir model arkadaşlar. Aynı şekilde şimdi hiçbir işlem yapmadan 2 ters 2 düz 2 ters 2 düz öreceğiz. Arka yüzünde öreceğiz. Ön yüzde yine şu sırada başladığımız gibi, yani videoyu başa alıp buradan tekrardan izleyebilirsiniz. Şu sırada başladığımız gibi aynı şekilde şöyle bakın devam ediyoruz. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bakın daha önce çalışma yapmıştım. Çok güzel bir model. Şöyle bakın, ajurlu yelekler, hırkalar örebilirsiniz. Atkılar, bereler, dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok hoş duran bir model. Bakın bu da beraber ördüğümüz çalışma. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.